dört tane iki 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 oğlan. Yedim kaldık. Babamız İstanbul'da elde O zaman cenaze da götürmezdiler. İşte kaldık burada. Çalıştık, anam. Anamla çalıştık. İdare ettik. Kardeşlerimizi peyittik. O gudiler. O gudiler ama nasıl o gudiler? Buradan havkaş karşıki göğe, o kardeşim yaya giderdi. Açılırdı. Ayağında ekabı da yoktu. İnekleri keserdik da onun postini çaruk dördük olarak. Çarık yapardık. Annem öyle tigerdi. Öyle gider ki oluyordu oraya. Çok zor edildi o zamanlar. Çok yok idi. Ne edeceğim? Ortam öyleydi. Yedim o nesi olur Kurbetten gelmeyince evde ne buldun da ne bakardın o çocukları. Çok zorluk çektikler onlarla beraber. Çok. Çocuk gibi peyhtikler. Onların yüzünden bu köyü tuttum, bekledim yoksa. Ben bu köyü bekleyecek adam değildim. Tekrar giderdim ben de. Ne güzel memleketler vardı. Ha burayı peklerdim. Şimdiki polluklar pek çok. Şimdiki polluklar gençlerimizin iyice başına vurdu. Biz bunların hiçbirini göremedik. Kiyerim çarşıya bakarım şimdi bir polluk, bir kıyamet, bir keyim, bir elbise şaşırırım. Benim çocuklarım o zamandan hiç Ben de olsam bir anneydim derdim ki, aha bunu da alayım çocuğuma getireyim. Beni gibi de böyle çocuk çocuğunu çalıştıran, kıran hiç yoktu. Şimdi süreme derler siz biz çok kırdık. Ama biz dededen bulamadık, sıfırdan başladık. Onun için yapmak zorundaydık. Yapmasa ne yapacaksın? Hangi dağ açacaksın? Yuttuk, yuttuk, yuttuk. Biz aç durduk, aç. Sabahtan akşama kadar bir dilim etmekle çalıştık. Öyle insanlar. Var. E, bir, yola ot kesmeye giderdim, Kupkuri peyniyle ne akşam ederdik, çalıştık evimizi. Şimdiki gençlik, çalışacak akşama kadar memurum, küçük yiyecek logonda ya ama on günde yedin o buranı, zekimlendin onu, sonra ne yiyeceksin? Hükümet vermeyi, hükümet zam vermeyi, hükümetin ne günahı vardı para ay, parayı tutacak. Çarşıya kadar sürdüm ne yüklen giderdim. Çocuklarıma ne vereceğim diye yine elli kuruş araba parası vallahi vermezdim ha oğlum. Yaylanın çumenine. പെംബേദോം ബേദോം അതേറെ ഹരുന്നന പെംബോം അതേ ഹരുന്നണ് ചാലിസ മക്കേദോം അതേ ഹരുന്ന E şimdi amca dedi dört sene askerlik yaptı. Benden peygidi 10 yaş. Dört sene askerlik vardı o zaman. Dedi yanarım yanarım da dört sene askerlik yaptım babam bana 40 milyon 40 mi lira 40 lira parayı iladı. 40 lira ile askerlik oldu. Mu? herif şimdi 40 milyon iyi gece yiydi. Yani Askerden geldi iki sene daha durdu. Durum iyi değil. Depo çevrilmişti. Evi yok. Evine ben de kızıydım, kız gelirdim köze gelir idim, çalışkan idim. Evet, ilk çalışanları alır dedi. Beni başka yere dedi. İşte zaman bu dedi ki, bu tuttu bana ki ben alacağım hani. Ben istemedim köye kalmak. Biz evlenecek dedi. Sen dedi niye istemeyesin dedi beni almak. O da neyse bozulduk yani olsun dedim. Peki biraz daha sonra evlenirik dedim. Şimdi dur yanından kaçmak için kaçtım geldim. Sonra res çektim almam seni dedim. Bu çocuklar gibi, ki bu kardeşlerim anam ağladı ki ben bunu köyden dışarı çıkardım. Dışarı Verirsem hani uzaklara ben bunsuz ne varım? Hastayım çocuklarım gücük. Anamın ağlamağına dayanamadım. Buraya evet yoksa burası bana göre yer değildi. Bizim zamanımıza öyle ey gidi aşığımına tuşeyin peşine uuu serdam idi uuu alo idi öyle bir şeyler yoktu. Dünyada bir adet vardı. Dünyada iki isim var. Piri ayıptı, piri günahtı. Ayıp vardı. Ayıp değilen bir şey şimdi kalktı gitti. Hiç ayıp bir yere yoktu. Hiç bir şey için ayıp yok. Ailelere sesleniyorum. Allah'ını seven aile terbiyesi versin kızlarına. Kızını karı etmemiş kocaya verme. Ki değilen okula. Sevda ettim, seviştik, kopuştuk, dişlendik, o bulduk. Ne oldu? Ben öyle bile kararlaştım. Yarın evleniyorum. Çıktık yarına. Evlendi de çıktı. Çıktık o bir güne pis boşandık. Ula hayat bu kadar ucuz mudur? zavallı bir adam idi. Ben de bağırdın bana, o da bağırdı bana. Ben daha çok şiddetlenirdim, çelik çocuğu çalıştıracaktım da... ...sen ki değilsin, kurbede kalıyorsun, ki değilsin, millet ev yaptı, ağaçlardı... ...sen niye alamadın, sen niye beceremedin, tarılırdım, çekişirdim ya... ...ne beceredim, herkes gibi olalım, kimseden eşya kalmayalım... bulunmayalım, bir koyun, bir oyun demeyelim, iktisatlı olalım... ...kırk parayı kırk kere tümeleneceksin de adam olacaksın... Ole her bulduğunu yedin, içtin, geçtin, öyle adam adam olmaz, kalırsın yol üstüne. Öyle, ole değil bu işler. Diyelim sana keşke sağ olsa da şimdi bu varlığı, bu şeyleri körse, biraz rahat etse, hiç rahat etmeden yol onu. Keseri attı, keseri attı, gitti. O kötü hastalık bu şeyine, midesine, ondan rahmetli oldu. Dursa da biraz yaşasa isterdim onu yani, acırdım ona. Hiç rahat etmeden keseri pratik gitti mezara. Ee, o, o, yaşasak biraz iyi olurdu, çok iyi olurdu. Ama Allah o kadar murat etti. Bu uzun uzun, yar gider yazında, kel çok iyi dizini kaybeder. İşi ağır idi. Tayak bile vurmuştur bana kaynadan. Tayak bile. Ama o vurduğu zaman ben külerdim. Lak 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 zaman o bir saat sonra dönerdi ki alırdı konuştu beni. Allah rahmet etsin. Kendi Allah rahmet etsin. Severdi beni yani kaynadan. Kaynadan, kaynadan sinir hastasıydı. E, ama ama uşaklarından bir yani peyimden öyle bir kötü bir şiddet görmedim. Ama tabii ki iyiydi de beni nasıl çalışıyordum, nasıl beceriyordum, yabaydım. Ne diyecekler bu adam? Yiyebilir miydi? De? Biz düşünürdük ki bizim ayıplamasın biz iyi kelin olalım, iyi kız olalım, bizi külmesinler, iyi kelin olalım, bizi ayıplamasın ne, böyle bay, şöyle bay, bizim için demesin Ayıp değilim, bir şey kalk O kelinler, milliyetçi olsa o kaynanalarına da el bebek, kül bebek, yabancı, ah anne maaşım var, odur yürük, Yoksa da bile tabii ben senin oğlunun etmeyeni yiyelim, beraber yiyecek, beraber duracak. Ben varken sen ne korkarsın, ben senin arkandayım, bu niteyen var mıdır bir tane? Bunun bir tane diyen var mı o Huzurevi'nin olanlardan? Huzurevi nere vardı evvelden? Evvelden Huzurevi yoktu. Ha birer beş 10 senden beri çıktı Huzurevi. Kaynanalar tekmeyle iyiler. Ben adama dedim ki, bak dedim ya bu köyden biz de çıkalım gidelim, daha. biz de bir yere köşe dörelim. Ben gitsem Ankara'ya ha böyle bir yer çevirsem, bir çiçek ondur yapsam, beceremez miydim onu? Ahaliyle becerdim onu. Beni dedi, Allah dedi, anama babama köle yarattı. Ben anamın babamın rızasını almayınca, onların duasını almazsam, Kıyamet de çekerim. Ama sen istiyorsun, bu yatırmayacaksın ki içersin. Sen git dedi. Sana da bir şey demem. Nereye, işte, sana var, yani ne eriyse sen oraya <laughs> git. İstersen uşaklarını yanına git. Ne vereceğim. Ama şimdi oğlanlar yapamayın. ayırın. Oğlanlar değil ki şimdi karın duasını alalım. Ana bey duası Dedi anlattım sana ya. Oğlun derse ana bakacağım seni. Kerim derse anne kel beni. Yakacağım seni. Ne edersin sen? Peyku keşti elden. Kelinler oldu lefali muhtar. Oğlanlarından korkum yok ama kelimeler tehdit ediyor beni. Eğer öyle korkum olursa ben de sadarım bir taraftan giderim huzur evine odurum. Meşah ne kadar yaşayacağım. Madem oraya odurmak moda du, usuldu ben de yaparım onu. Ne yapalım? Eğer kelime biraz siyasetçi ise, milliyetçi ise, uh! Kaynan ben nereye yolarım, nasıl olur? Yok, bir yere yolamam. Biz bu bakacağı günü, eller üstüne bakacağı Onu diyen kelin yok şimdi. Onu diyen karı yok şimdi. Ha, seni oğulun sofrasından atar mı o Hadi git, yedirmeyelim seni. Ama elbise yapar onu. Elbisinin peygamber olduğunu da inanma. Ulan yabaylı öğrenci. Peygamberi ise de inanma. Kar yağ yalayı ya, karası, kar yağ yalayı ya, ya, kalmadı yer karası. Bir remi seni, iyileşmedi yarası. Bir remi yedi seni, iyileşmedi yarası. E gidi yalan dünya böyle mi kalacağız? Burada yusuf sevdam ve beni mi alacağız? Seni doğrusun kızı yufa mı yıkacağız? Kız yufa mı yıkıp da rahat mı duracağız?